Foça'dan Yeni Foça yönüne seyreden Ferit Y yönetimindeki 35 AE 2277 plakalı otomobil, sürücünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu yol kenarında bulunan okaliptüs ağacına çarptı. Aşırı süratli olduğu öne sürülen sürücü, açılan hava yastıkları sayesinde kazayı yara almadan atlattı. Araçta büyük çapta maddi hasar meydana geldi. Polis ekipleri kazayla ilgili soruşturma başlattı.